Merhabalar, ben Doktor İlter Denizoğlu. Aleyna Tilki ile ses terapilerimizi devam ediyoruz. Şarkı söylemek, daha doğrusu profesyonel ses icrası iki boyutu olan bir iş. Ve birinci boyutu tabii ki sanatsal yetenekler, müzik bilgisi ve vesaire. Ama ikinci boyutu spor. Yani siz sahnede bir performans gerçekleştiriyorsanız bunun sportif kısmı da var. Ve örneğin bir profesyonel futbolcunun, dünyanın en ünlü futbolcusu da olsa hayatı boyunca karşılaşacağı ayakta burkulmalar vesaire sakatlıklar olabilir. Ve bunlar tabii ki geçici çoğunlukla ve uygun bir tedaviyle futbolcular tekrar belli bir zaman içinde sahaya dönüyorlar. Biz de Aleyna Hanım'la tedavimizi gerçekleştirdikten sonra daha güçlü, daha güzel bir şekilde sahnelere döneceğiz.
Teşekkür ederiz.